Amına koyayım vurma artık insanlara, seni sikeyim ya.
Dostum?
Durmuyor amına koyduğumun devesi ya.
Ya CC sen mal mısın? Konuşmaya geliyoruz, şunun tipe bak, çıplak amına koyayım.
Ne var amına koyayım?
Gayet iyi.
Oğlum ben de giyiniyordum. Takmayın o kadar amına koyayım. Olur öyle.
Oğlum.
O adam kaslı.
Oğlum bekleyin mi? Bekleyin bir arayayım.
Oğlum bir şey diyeceğim, gitsin
Dur kapıda bekleyin.
Ya saçmalama.
Gelsin,
Bu adam kaslı bir adam oğlum yani ne yapacaksın bunu?
Beço geldik biz. Karşılamadı kimse bizi. Ha, çıkalım mı direkt? Tamam.
Bu adam kaslı bir adam. <laughs> Ne yapsın, tutuyor öyle.
Adam zenciyiz diye mi karşılamadı?
Aynen öyle.
Bu arabalar da neyin nesi ya? What the fuck?
Şurayı kollayayım mı?
What the fuck?
<laughs> What the fuck?
Burası sıkıntılı bir merdiven.
Dostum hadi ama 6 tane.
Lanet olsun dostum.
Sakatı. Sakat baby.
Fuck off aynasızdır. Ben sakat falan değilim. Alçım
Siz
Dostum o kadar kaslısın ki sığamıyorum.
Siz sıkıştınız mı biraz orada? Gelin artık ha.
Adamım sıkışmayı bırakın orada, tamam mı?
Ben geçemiyorum.
Abi bitin.
Şu CC'yi biri kaldırsın.
Durun.
İnanılmaz. Bunlar niye geçemediler ya?
Ya dar biraz ya. Biraz dar yapılmış galiba.
Dara bayılırım.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, çıktı sonunda.
Ya merdivenler biraz dar yapılmış gibi.
Selamlar.
Oraya
Evet, bizim adamlar biraz
Ocak şimdi oraları sığmadı.
Welcome. Merdivenleri yandan yapalım diyoruz. Şey gibi düşün. Hani böyle kraliyet merdivenleri olur ya böyle.
Daha güzel olabilir, evet.
Baby Diego kaysanıza.
<clears throat> Soldan sağdan yukarı çıkıp hani üstte böyle biri şampanya ile elinde bekleyip konuklara hoş geldiniz diyecek şekilde.
Olur.
Bildin mi onu, o sahneyi?
Çünkü sıkıştık orada.
Bir yerde izledim ama. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, oturuyoruz. Hoş geldiniz.
Sonunda görüşebildik ya Beço.
Sonunda vallahi sonunda görüşebildik.
Bu sürekli flörtün asar ya seni. Eker ya, asar ne ya? Öyle hissetmeye başladım ya.
Nasıl bir ilişki yaşıyorsunuz?
Adamım
benimkisi sert oluyor biraz.
Sert seviyoruz ya.
Nasıl gidiyor, iyi misiniz?
İyi, nasıl gitsin? FIB ile uğraşıyoruz.
FIB ile uğraşıyorsunuz. Güzel.
Evet.
Güzel, o da farklı bir tarz.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor mahalle işleri? Çok yeni yüzler görüyorum. Hoş geldiniz.
Evet bahsedeceğim. Hem onu bahsetmeye geldim hem de birkaç konunun üzerinden geçmeye geldim Beço.
Tabii.
Gördüğün gibi yani yeni yüzler görüyorsun. Cameron Demmin gitti. Ya buralarda olurlar ama farklı ülkelerde, şehirlerde farklı setler kurmaya gittiler Black adına ya da farklı üyelerimiz. Gogo Vince olsun, diğerleri falan. Los Santos'ta ben devam edeceğim. Zaten daha öncesinde de ikimizin arasındaki politika beraberken daha güzel yürüyordu. Hatırlıyorsundur Cameron'dan önce.
Evet.
Aynı politika gibi düşünebilirsin birkaç şeyi.
Ben devam edeceğim. Ben devraldım tekrardan. Gördüğün gibi yeni yüzleri zaten görüyorsun. Mahalleli olarak tekrardan devam ediyoruz. Bunun dışında birkaç şey tekrardan konuşmaya geldim. Bu kimyasal ve ot muhabbetleriyle alakalı.
Evet.
Bu masayı falan filan zaten sen de söylemiştin.
Dinliyorum sizi.
Bununla alakalı yine bir planımız ya da yapmamız gereken bir durum yok. Hani yine dışarıda kalacağız bu durumda. Ot konusunda her tekrardan yine görüşmelerimi yapıyorum. Her ekibin ayağına tekrardan gidiyorum bu konuda. Yapılan anlaşmaları tekrardan nasıl desem üzerinden geçmek amacıyla. Ot konusunda seninle çok öncesinde bir anlaşma yapmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu anlaşmanın devam...
Sen demeyeyim, ben Efecan görüştüğümüz anlaşma mı?
Evet ve bunun üzerine hiç bir daha bunu görüşmeyip bozmamıştık.
Evet. Evet.
Yani herhangi bir bozulma olmamıştı.
<clears throat> Doğru. Ben de böyle düşünüyordum.
Ha, evet, bu anlaşmanın devam ettiğini düşünüyorum. Yani biz elimize kimyasal geçtiği zaman ticarette sizlere, siz elinize ot tohumu geçtiği zaman biz size.
Aynen öyle. Ben de hala devam ettiğini düşünüyorum.
Yaptığımız anlaşma bu yöndeydi. Tamam ya, bunun üzerinden geçmeye geldim. Bir de tekrardan bir yeni yüzleri de görmüş olursunuz diye geldim.
Yani hoş geldiniz.
Tamam, bu
Umarım yani güç konusunda herhangi bir şey söyleyemeyeceğim ama umarım eski gücünüzü aynı şekilde toplarsınız, toplamışsınızdır.
topladık Beço, evet.
Umarım Southside'da yaptığınız faaliyetlere aynı şekilde devam edip oradaki halkı beslemeye devam edersiniz.
Duymuşsundur.
Anlaşma konusunda bizim hala tavrımız aynı. Sonuçta biz karşılıklı iş yapan iki örgütüz baktığınız zaman. Ve iş yapabildiğimiz sürece problem değil. Ama şunu belirtmek isterim ki yarım kalmış bir sayfa var ortada ve bu sayfa hakkında ne yapacağımızı hala konuşmadık. Biz de konuşmadık, sizlerle de konuşmadık. Ama Cameron'ın yaptığı şey bizim için affedilir bir şey değildi. Bu noktada bu konuyla alakalı ilerleyen zamanda tekrar konuşacağımızı umuyorum. Sizlerle beraber ve nasıl bir yol izleyeceğimizi belirleriz. Ama onun dışında ticaret anlamında ve Southside konusunda tavrımız hala aynı. Görüşlerimiz size karşı hala aynı.
Okey. Burada konuşmanın başında sana şey hatırlatmıştım. Sen de benim izlediğimiz politika, yani ben başındayken bileğin yine ve sen yine çatının başındayken izlediğimiz politika zamanla geri dönmekten bahsetmiştim. Yani aynı olacağından bahsetmiştim. Cameron'ın yaptığı hareketler tabii ki de sorumluluğu yine bana ait. Yani onun yaptığı benim kabulümdür. Bu konuda herhangi bir şekilde Cameron'ı ortaya atmıyorum.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi bu durumları tekrar oturur konuşuruz. Bu durumda nasıl yapalım, ne yapalım diye. O anki hareket doğrudur, yanlıştır. Herkesin nezdinde değişiyor. Kendi nezdimde yapılması, o şekilde yapılması gerekmiyordu. Belli şeyler vardı zaten ama Hani tekrardan oturup konuşuruz ama bazı şeyler de çok açıktı Beço. Bu kadar inkar edilmesi iki tarafın da sinirini bozdu. Ya da tarafın da inkar etmesi herkesin sinirini bozdu diyelim. Hani bunu tekrar oturur konuşuruz. Problem değil. Dediğin gibi.
Evet, oturup konuşuruz. Yani ben eskiden biz bu şehre ilk geldiğimiz zaman Southside'ın içerisinde oraya girdiğimiz zaman ya da işte orada vakit geçirirken sizinle görüştüğümüz zaman ben hatırlıyorum o zamanları. Benim için çok güzel zamanlardı. Umarım görüşlerin hala aynıdır ve önümüzde güzel günler bizleri bekliyordur diyelim. Üzerinde çok da konuşacak başka bir şey yok sanırım. Teşekkürler geldiğiniz için. Dediğim gibi umarım bu şehirde tekrar aynı gücü sağlar, hatta daha da güçlü bir şekilde ayakta durursunuz.
Umarım. Ekstra belirteyim Beço, dedin ya güzel günlerdi diye. O günler benim başta olduğum günlerdi. Tekrardan belirtiyorum. Evet farklıyımdır. Deminle Cameron'ın aksine mantıksız düşünürüm genellikle. Bunu da herkes söyler ama bir ekibi bir çete yönetmek bir silah sıkmakla aynı olay değil. Hani bu konuda farklı bir şey olacağını zannetmiyorum. Herkesle aynı ılımda, aynı samimiyette konuşuyorum. O konuda zaman gösterir diyelim.
Anladım. Anladım. Teşekkürler.
Başka diyebileceğim bir şey yok. O zaman anlaştığımızı varsayıyorum tekrardan. o Zamanki anlaşmayı.
Aynen öyle. Anlaşma hala geçerli.
O zaman bu işte tohumdur ya da kimyasal ham maddesidir. Şehre indiği zaman herkesin kulağına zaten gelecektir haberi. Tekrardan oturur ticaretimizi konuşuruz.
Uygun.
Tamam. Kalkalım biz yavaştan o zaman.
Kendinize çok dikkat edin.
Memnun oldum tekrardan.
Aynı şekilde.
Kendinize iyi bakın.
Yok, üçünüzü kollayın.
Kolay gelsin, iyi günler.
Allah. Bu ne ya?
Bir bak lan, Japon balığı yüzüyor bunu.
Ne yüzüyor lan?
Japon balığı.
Yenir mi lan Japon balığı?
Bakarız bir ara, bakarız tatlı.
Abla ben bir 350 Z'yi çalmıştım.
Kanka bir şey diyeceğim, bir merdivene gelir misin?
<laughs> Ya sen yine mi ayağım stuck? Gel buraya ya.
Yok,
Sıkışa sıkışa bir hal oldu. Gel bakayım buraya. <laughs> Buraya gel, sakin ol gel. İn bakalım.
Oh,
Yaramıyorsa içme kardeşim. Kaç kere söyleyeceğim ya. Celo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi sen.
İyi. Amına koydum, polisler niye gelmiş yine buraya?
Geziyorlar ya, onlar da takılıyorlar.
Sikim bunları. Tamam, gidiyorum ben. İyi bak kendine.
Hadi sen de.
Haydi bay bay.
Arkadaşlar bu arada bu dövüş işlerinde dövüşebilmek için kendine güvenen...
Ben sikerim diye düşünüyorum.
Ama bu jimde spor antrenman yapman lazım yani.
Onu da yaparız, sıkıntı değil.
CC o kasla dövüşemem diyorsa CC'ye götten gireyim bu arada.
CC sikerler dedim ben. Ya yarran ol gel yürüye bir diyorum sana kabul et.
Oğlum sıkıntı yok, CC iğne amına koyayım.
He boş diyorsun ya, fos hava.
Gel. Kardeşim kendini bizim yerde kanıtlamayacaksın, dövüşte kanıtlayacaksın. Katıl o zaman amına koyayım.
Yalnız CJ bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Bu Beşo'daki soğuk ve gerginliği aldın mı?
Aldım. O biz bunların Oscar diye bir adam var. Onları vurmuştuk en son mahalledeyken. Onun gerginliği var.
Onda yani bu bir şey hissettim böyle bir. Yarrak yarrak üstten üstten böyle bir konuştu etti de bilmiyorum.
Ya yok ya o yine iyi konuştu. Daha agresif bir şey bekliyordum. Ben de o öyle konuşunca ben de daha iyi konuştum. Ya bu en son bir olay yaşandı.